Değerli arkadaşlar, sekizinci sınıf İngilizce dersi birinci dönem birinci yazılı soru örnekleri çözümleri videosuna hoş geldiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Look at the grid and write down the correct numbers for each question below. Bu sorumuzda grid'e bakmamız ve her bir soru için doğru olan numaraları yazmamız istenmiş. İlk sorumuza başlayalım. A'da who is supportive ifadesiyle kimin destekleyici, yardımsever olduğu sorulmuş. Grid'de üç numarada Betty backs her friends up whenever they need cümlesinde Betty'nin arkadaşlarına ihtiyaç duyduklarında destek olduğu söylenmiş. O halde cevap olarak üç yazabiliriz. B'de who is kind ifadesiyle kimin nazik olduğu sorulmuş. Grid'de beş numarada Tom always says please and thank you when he asks his friends for something ve sekiz numarada Jack is always careful about how he speaks to his teachers and friends ifadeleriyle her ikisinin de nazik olduğu ifade edilmiş. O halde B'deki sorumuza da cevap olarak five and eight yazabiliriz. C'de who is generous ifadesiyle kimin cömert olduğu sorulmuş. Grid'de dört numarada Anna likes sharing what she has with people ifadesiyle Anna'nın sahip olduğu şeyleri paylaşmaktan hoşlandığı söylenmiş. O halde Anna'nın cömert olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız dört olacaktır. D'de who is reliable ifadesiyle kimin güvenilir olduğunu söylemiş. Grid'de bir numarada Emily always tells me the truth even when it's hard to hear ifadesiyle Emily'nin her zaman doğruyu söylediği söylenmiş. O halde cevap olarak bu sorumuza bir yazabiliriz. Son olarak E'de who is outgoing ifadesiyle kimin girişken, dışa dönük olduğu sorulmuş. Grid'de iki numarada Mary is so friendly and she makes new friends easily ve yedi numarada Richard is sociable and enjoys spending time with his friends ifadeleriyle her ikisinde arkadaş canlısı ve sosyal oldukları ifade edilmiş. O halde bu sorumuza da iki ve yedi diyebiliriz cevap olarak. İkinci sorumuzda devam edelim. Read the text and complete the statements. Soruda metni okuyup boşlukları tamamlamamız istenmiş. Metnimize birlikte bakalım. Miss Jim Prose, an English teacher, reads an article about the sandwich technique and decides to use it while commenting on her students' personal characteristics. İngilizce öğretmeni Miss Jim Prose'un sandviç tekniği ile ilgili bir makale okuduğu ve bu tekniği öğrencilerinin kişisel özelliklerin üzerine yorum yaparken kullanmaya karar verdiği söylenilmiş. Öncelikle sandviç tekniğinin ne olduğuna birlikte bakalım. Sandviç tekniğinin ilk adımında öğrencilerinizle ilgili pozitif bir şey söyleyin.
İkinci adımında düzeltmeleri ya da geliştirmeleri gereken şeyin ne olduğunu söyleyin ve son olarak yine öğrencilerinizle ilgili olumlu bir şey söyleyin denmiş. Tekniği öğrendiğimize göre şimdi Miss Dimprose'un dört öğrencisiyle ilgili yorumlarını okuyalım ve bu yorumlarda neler söylemiş birlikte bakalım. Steve, you always tell jokes and make the class laugh, but you should always tell the truth and be careful about your jokes. They sometimes may hurt your friends' feelings. I think you are empathetic enough to do it. Miss Dimprose, Steve ile ilgili olan yorumunda ilk olarak onun eğlenceli yani funny olduğunu söyleyerek onunla ilgili olumlu bir yorum yapmış. Devamında şakalarının bazen arkadaşlarını incittiğini, daha düşünceli ve dürüst olması gerektiğini ifade ederek Steve'in değiştirmesi gereken bir özelliğinden bahsetmiş. Ve son olarak bunu yapacak kadar empatik olduğunu düşünüyorum diyerek tekrar onun olumlu bir özelliğini dile getirmiş. Olumlu, olumsuz, olumlu şeklinde giderek Steve'e yorum yaparken Miss Dimprose sandviç tekniğini kullanmış. Adam'la devam edelim. Adam, you always support your friends. However, it's important to spend time with them and be careful about how you speak to them. İlk olarak Dimprose, Adam'ın helpful yani yardımsever olduğunu söylemiş ve onun olumlu bir özelliğini dile getirmiş. Devamında ise Adam'ın daha nazik ve sosyal olması gerektiğini ifade ederek olumsuz bir şey dile getirmiş. Ancak burada kapanışı tekrar olumlu bir özellik ile yapmadığı için Dimprose Adam'a yorum yaparken sandviç tekniğinden yararlanmamış. Gloria'ya bakalım. Gloria, it's important to learn to share with your friends and help them when they need it. I believe you can do it. Burada Dimprose, Gloria'nın herhangi bir olumlu özelliğinden bahsetmeden direkt olarak olumsuz bir yönü dile getirerek cümlesine başlamış ve onun daha cömert ve daha yardımsever olması gerektiğini söylemiş. Kapanışı da olumlu bir özellikle yapmadığı için Dimprose yorum yaparken sandviç tekniğinden yararlanmamış. Son olarak Sally'i okuyalım. Sally, I'm so glad you always tell the truth, but you also need to be kind to your friends. I hope you can be as nice as you are generous. Dimprose, Sally'nin dürüst olduğunu söyleyerek olumlu bir özelliğiyle başlamış. Daha sonra onun daha nazik olması gerektiğini söyleyerek geliştirmesi gereken yönünden bahsetmiş ve son olarak Sally'nin cömert olduğunu söylediği için Dimprose, Sally'e yorum yaparken de sandviç tekniğinden yararlanmış. Şimdi aşağıda verilen paragraftaki boşlukları tamamlayalım. Miss Dimprose uses the sandwich technique while she is commenting on cümlesini Miss Dimprose'un kişisel özelliklerine yorum yaparken sandviç tekniğini kullandığı kişilerin isimleriyle doldurmamız istendiği için boşluklarımıza Steve ve Sally yazalım.
She thinks some of her students have good personal traits. For example, Miss Dimprose bazı öğrencilerinin olumlu özelliklerinin olduğunu düşünüyormuş ve örnek olarak diye devam eden cümlede Steve, Sally ve Adam'ın olumlu kişisel özellikleri ile cümleyi tamamlamamız istendiği için Steve is funny, Sally is generous and honest, and Adam is helpful şeklinde tamamlayabiliriz. She believes ile başlayan cümlede Adam ve Sally'nin ihtiyaç duyduğu şey ile cümleyi tamamlamamız istenmiş. Dimprose her ikisinin de nazik olması gerektiğini söylemişti. O halde cümlemizi kind ile tamamlayabiliriz. Sonraki cümlede Adam'ın ihtiyaç duyduğu bir şeyle daha devam etmemiz istenmiş. Dimprose Adam'ın sosyal olması gerektiğini söylediği için Adam should also be more outgoing diyebiliriz. Son ifadede cömert olması ve daha dürüst olması gereken kişilerle boşlukları tamamlamamız istenmiş. Notlarımıza göre bu kişiler Gloria ve Steve'di. O halde cümlemize Gloria needs to be generous and Steve should be more honest yazabiliriz. Üçüncü soru. Read the invitation below and complete the table. Davetiyeyi okuyup yandaki tabloyu doldurmamız istenmiş. Davetiyeyi okuyalım. Dear Sue, my school is organizing an art exhibition on Sunday, November twenty-fourth. It is at the exhibition hall between three p m and six p m. Would you like to come with me? Love, Nancy. Davetiyenin altında gönderen kişinin Nancy olduğunu görüyoruz. Bu durumda sender'ın karşısına Nancy yazalım. Davetiyeyi alan kişinin arkadaşı Sue olduğunu görüyoruz. Receiver'a Sue yazalım. Nancy Sue'yu sanat sergisine davet ettiği için event'in karşısına Art Exhibition yazalım. Sanat sergisi yirmi dört Kasım Pazar günü olduğu için tarihe November twenty-fourth yazalım. Sergi üç ile altı arasında olduğu için time'ın karşısına between three p m and six p m yazalım. Son olarak sergi okulun sergi salonunda olduğu için place yani yer bilgisinin karşısına da exhibition hall yazarak tablomuzu tamamlayalım. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Your best friend Sam invites you to a bowling tournament on Sunday afternoon. You enjoy bowling, but you have other plans. Look at your schedule and respond to the invitation with an excuse. Bu sorumuzda yakın arkadaşımız Sam'in pazar günü öğleden sonra bizi bowling turnuvasına davet ettiği, bowling'den çok hoşlandığımız ancak başka planlarımız olduğu bilgisi verilmiş. Hafta sonu planlarımıza bakıp daveti mazeretimizi belirterek yanıtlamamız istenmiş. Hafta sonu planlarına baktığımızda saat üçte tenis oynanacağını, saat altıda da aile ile akşam yemeği yenileceğini görüyoruz. Bu davete cevap verirken kullanılacak yapı ve ifadeler farklılık gösterebilir. Ancak burada önemli olan davetin tenis oynama gerekçesiyle reddedilmesidir. Bu bağlamda verilen örneğimizi okuyalım arkadaşlar.
Hello Sam, thanks for your invitation. I would like to come, but I have a tennis course on Sunday afternoon. And then I'm going to be with my family. I hope you have a great time. Beşinci soru. Read the text and answer the questions. Metni okuyup soruları cevaplandırmamız istenmiş. Metnimizi okuyalım. Hi, I'm Jack. I wake up at seven o'clock in the morning. I have breakfast at eight A M, then go to school. I have lunch at half past twelve P M. After I leave school at three P M, I attend a piano course at half past three P M. I arrive home at five P M. I do homework and read a book. I have dinner with my family at half past seven P M. I go to bed at ten P M. Metinde Jack isimli bir çocuğun günlük rutininden bahsedilmiş. Şimdi sorularımıza bakalım. A'da "What time does Jack get up?" ifadesiyle Jack'in saat kaçta uyandığı sorulmuş. Parçada Jack'in her sabah yedide uyandığı söylenmişti. O halde cevap olarak "Jack wakes up at seven o'clock in the morning" ya da kısaca "at seven o'clock in the morning" yazabiliriz. B'de "Does Jack return home at three P M" ifadesiyle Jack eve saat üçte döner mi diye sorulmuş. Ancak metinde Jack okuldan ayrıldıktan sonra saat üç buçukta piyano kursuna gittiğini ve saat beşte eve döndüğünü söylemiş. Sorumuza cevap olarak "No, he doesn't return home at three P M" ya da kısaca "No, he doesn't" diyebiliriz. C'de "What does Jack do at half past seven in the evening" sorusuyla Jack'in akşam saat yedi buçukta ne yaptığı sorulmuş. Metnin son cümlesinde "I have dinner with my family at half past P M" demişti Jack. Yani ailesiyle birlikte yemek yediğini ifade etmişti. O halde sorumuza cevap olarak "He has dinner with his family at half past seven P M" diyebiliriz. Altıncı sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Tom goes to a diet clinic for a healthy life and dietitian Sam wants him to fill in the assessment form below. Tom sağlıklı bir yaşam için kliniğe gitmiş ve diyetisyen Sam ondan aşağıdaki değerlendirme formunu doldurmasını istemiş. Formda sorulan sorulara ve Tom'un verdiği cevaplara hızlıca göz atalım. Tom her sabah sekizden önce uyandığını, evde kahvaltı yaptığını, okula yürüyerek gittiğini, dişlerini günde bir kez fırçaladığını, her sabah duş aldığını, okuldan sonra televizyon izlediğini ve bilgisayar oyunları oynadığını ve gece on ile on bir aralığında uyuduğunu söylemiş. Şimdi A bölümüne bakalım. Dietitian Sam takes some notes about Tom's daily routine, but he makes some mistakes. Read Sam's notes, correct the mistakes and rewrite the sentences. A bölümünde diyetisyen Sam'in Tom'un günlük rutinleriyle ilgili notlar alırken bazı hatalar yaptığı belirtilmiş.
Bizden Sam'in notlarını okuyup yanlışları düzelterek cümleleri yeniden yazmamız istenmiş. Cümlelere bakalım. Tom wakes up at nine A M every morning ifadesinde Tom'un her sabah dokuzda uyandığı söylenmiş. Ancak Tom doldurduğu formda sekizden önce uyandığını söylemişti. O halde cümlemizi He wakes up before eight o'clock every morning şeklinde yeniden yazabiliriz. He goes to school by bus cümlesiyle Tom'un okula otobüsle gittiği söylenmiş. Ancak ankette Tom okula yürüyerek gittiğini söylemişti. O halde cümlemizi He goes to school on foot şeklinde düzeltebiliriz. Sıradaki cümlemizde He takes a shower twice a week, haftada iki kez duş aldığı söylenmiş. Ancak Tom her sabah duş aldığını söylemişti. Bu durumda cümlemizi He takes a shower every morning şeklinde yeniden yazabiliriz. Sıradaki cümlemizde He does exercises after school, okuldan sonra egzersiz yapar denmiş Tom için. Altıncı soruda Tom okuldan sonra televizyon izlediğini ve bilgisayar oyunları oynadığını söylemiş. Bu durumda cümlemizi He watches T V and plays computer games after school şeklinde yeniden yazabiliriz. Son cümlemizde He sleeps at half past eleven P M denilmiş. Formda on ile on bir arasında uyumaya gittiğini söylemişti Tom. O halde cümlemize He sleeps between ten and eleven P M yazabiliriz. Sorumuzun B bölümüyle devam edelim. Tom reads dietitian Sam's advice and decides to change some of his routines. Below are some suggestions for Tom. Sorunun B bölümünde Tom'un Sam'in aşağıda verilen tavsiyelerini okuyarak günlük rutininde bazı değişiklikler yaptığı belirtilmiştir. Sorumuzun yönergesini okuyalım. First, check Tom's assessment form at the beginning and write down the numbers of Tom's unhealthy habits. Then rewrite those unhealthy routines, changing them into healthy ones according to Sam's advice. Bizden öncelikle Tom'un başlangıçta doldurduğu forma bakıp Sam'in tavsiyelerine göre sağlıksız olan rutinlerini yazmamız istenmiş. Daha sonra da bunları sağlıklı rutinler ile değiştirerek yeniden yazmamız istenmiş. Sam'in önerilerini birlikte okuyalım. Dear Tom, for a healthy life, kids aged eight to thirteen should get ten to twelve hours of sleep each night. They should go to bed before nine P M and wake up before nine A M. Sam tavsiyesinde çocukların akşam dokuzdan önce yatağa gitmeleri ve sabah dokuzdan önce uyanmaları gerektiğini söylemiş. Forma baktığımızda Tom sabahları sekizden önce uyandığını ancak saat on ile on bir arasında uyuduğunu söylemişti. O halde Tom'un sağlıksız olan alışkanlıklarından birinin yedi numara olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Keeping good hygiene is also important. Kids should take a shower at least twice a week and brush their teeth at least twice a day. Sam tavsiyesinde çocukların haftada en az iki kez duş alması ve günde en az iki kez dişlerini fırçalamaları gerektiğini söylemiş. Formda Tom her gün duş aldığını söylemişti.
Ancak dişlerini yalnızca günde bir kez fırçaladığını ifade etmişti. Bu durumda Tom'un sağlıksız olan alışkanlıklarından bir tanesinin de dört numaralı alışkanlığı olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Physical exercise is very important too. Kids should do activities that keep them moving and active. Sam fiziksel egzersizin çok önemli olduğunu ifade etmiş. Çocukların hareketli ve aktif kalmalarını sağlayan aktiviteler yapması gerektiğini söylemiş. Tom'un doldurduğu formda altıncı soruya verdiği cevaba göre okuldan sonra televizyon izlediğini ve bilgisayar oyunları oynadığını görüyoruz. Bu etkinlikler fiziksel hareket gerektirmeyen etkinlikler olduğu için Tom'un sağlıksız olan alışkanlıklarından birinin de altı numaralı alışkanlığı olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda cevaplarımız four, six and seven şeklinde olacaktır. Sorumuzun ikinci kısmında bizden Tom'un sağlıksız olan alışkanlıklarını Sam'in tavsiyesine göre sağlıklı hale dönüştürerek yeniden yazmamız istenmişti. Burada yazılacak cümleler farklılık gösterebilir. Aşağıdaki örnekleri birlikte okuyalım. Tom brushes his teeth three times a day. Bir kez e, fırçaladığını söylemişti. Onu üç kez olarak değiştirerek bu alışkanlığı sağlıklı bir şekle dönüştürebiliriz. He goes cycling with his friends after school. Okuldan sonra televizyon izlediğini ve bilgisayar oyunu oynadığını söylemişti. Bunu da bisiklet sürmeyle değiştirerek yine sağlıklı hale getirebiliriz. He sleeps at half past eight p m. on ile on bir arasında uyuduğunu söylemişti. Ancak Sam'e göre dokuzdan önce uyuması gerekiyordu. Bunu da sekiz buçukta uyuyor diyerek sağlıklı hale getirebiliriz. Look at the visual and write down a paragraph including at least four sentences about Emily's weekly routine. Sorumuzda görsele bakarak Emily'nin haftalık rutini ile ilgili en az dört cümleden oluşan bir paragraf yazmamız istenmiş. Emily'nin haftalık yaptığı etkinlikler arasında read books, draw pictures, listen to music, play basketball ve play the guitar olduğunu görüyoruz. Verilen günlere ve görsellere göre Emily'nin haftalık rutinleriyle ilgili şu cümleleri kurabiliriz. On Monday, Emily reads books, she does her homework, she draws pictures on Tuesday, she listens to music on Wednesday, on Thursday she plays basketball, on Friday she plays the guitar. Değerli öğrencilerimiz, örnek olarak paylaşılan soruların çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar dileriz. Hoşça kalın.